Merhaba arkadaşlar, Hayriye'nin Ör İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoma ne yaptığımı anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni tuşuna da basmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlar bölümünde de yorumlar yaparsanız çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün daha önce Among Us'u yapmıştım arkadaşlar. Videolarımın arasında var. Bunun linkini açıklama bölümüne koyacağım. İsteyenler bunu da yapabilecek arkadaşlar. 11 yaşındaki küçük bir kız bunu yapmaya çalışmış, yapmış. Yorumlar bölümüne yazmış. Ben de hoşuma gitti. Sevindim yani. Yapmaya çalışmış. 11 yaşında bir kız bunu yapabiliyor. Maşallah diyeyim kendisine buradan. Şimdi ve bunu yaptığım yerde istekte bulunanlar olmuş. Brawl Stars oyuncağı da yapabilir misiniz diye istemişler. Ben de onları kırmadım ve çalışma yaptım arkadaşlar. Spike karakterini çalıştım. Arkadaşlar Spike'ı önce bu şekilde çalıştım. Spike kaktüsten oluşmuş. O yüzden aklıma geldi, dikenleri aldırsın diye dedim. Sakallı ipten yapayım dedim. Önce bütün gövde yapmayı düşündüm. Sonra vazgeçtim. Neyse dedim, sadece şortunu yapayım dedim. Ve ortaya böyle bir şey çıktı. Bu oğlum bunu çok beğenmedi gerçi. Anne bu Spike'a çok benzememiş dedi. Ben de o yüzden bir tane daha çalıştım. Bunu çok beğendi. Bu olmuş dedi benim 11 yaşındaki oğlum. Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Bunu arkadaşlar yapmak için ilk önce ayağını çalışacağız. Gördüğünüz gibi bir ayağını çalıştım. Diğer ayağını da sizlerle beraber çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizi alıyoruz. İlk önce sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 tane ilmek dolduruyoruz. Bu ilk ilmeği saymıyoruz. Sık iğneyi. Şimdi saymaya başlıyoruz. Bir sık iğne, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 6 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra sihirli halkamızı çekiyoruz. Bunu kapatıyoruz. Ve arkadaşlar her sık iğnenin içine 6 tane sık iğnemiz var. 6 sık iğnenin içine ikişer defa batarak şu başlangıç ipimiz olsun. Bunun yanına geldiğimizde 12, 6, 6, 6, 12 sık iğnemiz olacak şekilde dolduralım arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çekeyim şurada rahatlamak için, daha rahat olsun diye başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ipimizin yanına geldiğimizde 12 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Burada 12 sık iğnemizle devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şurada sık iğnelerimizin tepeleri var. Şöyle tepelerinde bir iç kanadı var bu sık iğnelerin tepesinde. Şöyle bir iç kanat var, bir de dış kanat var arkadaşlar. Bu iç kanat ve dış kanatları kullanacağız. Burada şuradaki içten taraf olan kanatlara yine sık iğne yapacağız. 12 tane sık iğne dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde burayı tamamladık. Şimdi hiçbir artırma ve eksiltme yapmadan normal sık iğnelerimizin tepelerine batarak şurayı, bu başlangıç ipimiz olsun ya da oraya başka bir ip koyalım, daha bir anlaşılır olsun. Evet arkadaşlar, bu başlangıç noktasına şu ipi koyuyorum ve normal sık iğnelerimizin hiç artırma eksiltme yapmadan iç kanat veya dış kanada değil, olduğu gibi sık iğnelerin tepesine bu 12 ilmeği bu şekilde örerek 3 sıra daha örüyoruz. Yani şu ilk sıradan sonra 3 sıra daha, ilk sıradan sonra 3 sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde 12 tane sık iğneyi hiç değiştirmiyoruz. Aynı şekilde sayısı aynı olacak.
Evet, sanırım 12 tane oldu. Şimdi işte bunu sayısını ben size şimdi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu ortadan itibaren saydığımızda 5 sıra olduğu zaman bitireceksiniz arkadaşlar. 5 sıra sık iğne yapın ve bitirin. Şimdi kahverengi ipimizi çalışacağız. Kahverengi ipimizi nasıl çalışacağız onu göstereyim. Şimdi kahverengi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kahverengi ipimizi alıyoruz elimize. İp geçişlerini sık iğnelerde bu amigurumi çalışmalarında ip geçmeleri, değiştirmeler nasıl oluyor onu göstereyim. Şu vaziyetteyken daha ipi çekmeden önce şöyle diğer ipimizi elimize alıyoruz. Diğer ipi elimize alıyoruz ve ikisini birden şöyle çekiyoruz. Diğer ip devreye girmiş oluyor. Bunu da çekelim. Şimdi örmemize devam ediyoruz. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Şimdi ben size dedim ya, şurada şeyler var dedim. Sık iğneler var. Şunların tepelerinde şöyle sık iğneler var. Hep batıp batarak öreriz ya. Şimdi bunların bir iç kanadı var, bir de dış kanadı var. Demin de söyledim. Bu sefer de arkadaşlar demin iç kanadına ördük. Şimdi de dış kanadına öreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben örmeye başlıyorum. Burada bir defa tek batacağız. İkinci sık iğneye çift batacağız. 18 sık iğnemiz olması gerekiyor. Dıştaki çift tek kanada, dış tek kanada bir tane batıyorum. Bu bir. Şimdi ikinci çift kanada iki defa batacağım. Yani çoğaltma yapıyoruz bu sırada. Bir, iki tane battım. Aynı kanada iki defa battım. Yani 3 sık iğnemiz oldu şu anda. Şimdi sıradakine bir tane batıyorum. 4. Sıradakine çift batacağım. 4, 5, 6. Şimdi tek batıyorum. 7. Şimdi çift batıyorum. 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde başlangıç noktamızda 18 ilmeğimiz olana kadar yapalım.
16 sonunu geliyoruz. 16, 17, buna da çift batıyoruz. 17 ve 18. Evet, burada bitti. Şunu şuradan bir daha batış yapacağım çünkü burada birleşme olsun diye. Evet, gördüğünüz gibi 18 kahverengiden 18 tane şu anda sık iğnemiz var ve devam ediyoruz. Şurada bir şey yapacağım. Şu ipimi keseceğim. Şimdi arkadaşlar bazen de çocuklar yapıyor ya. 11 yaşında bir kız benim bu çalışmalarımı yapmış. O yüzden ona bazı şeyler öğretmek istiyorum. Şimdi mesela şu ipimi, şunu demin de içten kahverengi ip başlangıcı yaptık. O ikisini bağlama yapacağım arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Evet, şöyle şu ipleri birbirine bağlayarak iplerimizin sonradan sökülme olmaması için sağlamlaştıralım arkadaşlar. İşimizi sağlama bağlayalım. Sonradan sökülme olmasın. Sonra bunlar içine gömebiliriz. Çünkü bunların içi zaten elyaf da olacak. Artan iplerimizi içine koyabiliriz. Sökmeyelim. Kesmektense böyle yapmak daha sağlıklı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 18 ilmeğimiz var ve her ilmeğin tepesine örmeye devam ediyoruz. Başlangıç yerine de şunu koyalım. Ve bunu kaç sıra yapmamız gerekiyor bakalım. 1, 2, 3 sıra yapmışım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 sıra yaptıktan sonra tekrar buluşalım. Bu şekilde başlangıç ipimizi de koyduk. Evet arkadaşlar, bacaklarımız bitti. Şimdi bu bacakları birleştireceğiz. Şu birleşimi yapacağız arkadaşlar. İpimizi elimize alıyoruz. Şimdi ipimizi elimize aldık. Şu ip olan yerden itibaren bağlantıya geçeceğiz. Bir tane zincir çekiyoruz ve karşıya geçiyoruz. Şu şekilde. Evet, şimdi bunu şurada 18 ilmeğim var. Şurada 18 ilmeğim var. Şu 18 ilmeği 18 tane yapalım. 3 4 17, 18'i yaptığımız zaman şimdi şurada arada bir tane yapmıştık. Ona batıyoruz. 17, 18, bununla beraber 19. Sonra diğer bacağın etrafını yapıyoruz. Şuradan. Şurada 18 tane de burada var. Yani toplamda 36, 37 ilmeğimiz başlangıç. İlmek değil de sık iğne demem gerekiyor arkadaşlar aslında. Ben genelde şişle örgü ördüğüm için ilmekle sık iğneyi karıştırıyorum arkadaşlar. Sık iğne demek istiyorum aslında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı bu şekilde birleşimini yaptık. Toplamda şuradan dönüp gel 18 burada vardı. Bir tane ortada 19. 18 de burada. 18, 18, 36, 37 ilmeğimiz var. Yani şurada olduğu gibi 37 ilmeğimiz var. Ve bu ilmeğimizi bir sıra döndük geldik. Bir sıra daha dönüp gelelim. Şöyle başlangıç yerimize ip koyalım. Belli olsun. Evet arkadaşlar, ikinci sırada yaptık. İki sıra sonra şimdi başka bir şey yapacağız. Yani başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Yine sık iğne yapacağız ama bu sefer sık iğnelerin tam tepesine değil, yine benden taraf olan dış kanadını arkadaşlar. İç kanadını başka diğer sırada kullanacağız. Şimdi dış kanadını arkadaşlar sık iğnemizi devam ediyoruz. Sadece dış kanadını yapıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Dış kanadına.
Birazcık bunu yaparken azıcık gevşek örelim. Bu sırayı örerken. Dış kanada sık iğneleri biraz daha gevşek örelim ki şöyle çıkıntı oluşacak. Böyle bir çıkıntı oluşsun diye bu çıkıntıyı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde geldik. Şimdi arkadaşlar diğer renge geçiyoruz. Yine gövdenin rengine, yeşil ipimize geçerken yine geçişlerde şu şekilde yeni ipe başlıyoruz. Eski ipi sıkıştırıp yeni ipimize geçiş yaptık. Bu sefer arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi dış kanatta yaptık ya, bu sefer iç kanatta şöyle göstereyim. Şurada iç kanatı, dış kanatta kahverengi sık iğnemizi yaptık. İçteki kanatlara da yeşil sık iğnemizi yapacağız. Yeşil iple sık iğnemizi yapacağız. Şöyle göstereyim. İç tarafta zaten bu şekilde iç kanada arkadaşlar aşağıda zaten duruyorlar. Sık iğnelerimizi yine sayılarımıza dikkat ederek bu şekilde. Biri bu sık iğnenin ön kanadında oluyor, diğeri de arka kanadında oluyor. Bu şekilde 36 veya 37 sık iğnemizi örüp başlangıç noktasında buluşalım. Zaten belli, ipimizden dolayı belli başlangıç noktamız. Evet arkadaşlar, 35-36 tane yaptık. Şimdi arkadaşlar 36 sık iğnemizi yaptık, döndük geldik. Başlangıç noktasındayız. Bu sefer arkadaşlar 8 sık iğne yaparken 8 yapıp bir artırma yapacağız. Şöyle 1 1 2 3 4 4 5 6 7 8 tane ördükten sonra 8 tane yaptıktan sonra bir artırma. Artırmayı nasıl yapıyoruz? Mesela 8. zincire bastığımız zaman bir yuvaya iki defa batıyoruz. Artırma yapıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8'i yaptık. Şimdi 9. yaparken aynı sık iğnenin içine iki defa batıp bir artırma yapıyoruz. Tekrar. Yani bunu niye yapıyoruz? Biraz şişman olsun diye. Spike'ımız biraz şişman olsun diye yapıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle 8 tane yapıp bir artırma yaparak başlangıç noktasında buluşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde 8 artır 8 ör 2 1 arttır yaparak sayımız çoğaldı. Yani 3 tane veya 4 tane çoğaldı. Bir eksik bir fazla olursa takılmayın arkadaşlar, sorun değil. Şimdi arkadaşlar bunu 15 sıra oluncaya kadar, şöyle 15 sıra oluncaya kadar büyüteceksiniz ve ondan sonra şöyle kesme işlemi yapacağız. Onu bu bölümde yapmayacağım arkadaşlar. Ben bunu ikinci bölüme kadar büyütürüm ve ikinci bölümde gerisini göstereceğim. Yalnız sizinle şimdi kolun diğer kolu çalışalım. Kolumuzu da hazırlayalım. İkinci bölümde kalan yerleri ikinci bölümde yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu kolu nasıl çalıştım onu da anlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kol çalışması için yine bir sihirli halka oluşturuyoruz. Şunu saymıyoruz ilk yaptığımızı. Şimdi başlıyoruz 6 tane sık iğne doldurmaya. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane sık iğneyi ördükten sonra şunu çekiyoruz. Halkamızı kapatıyoruz. Şurada şimdi arkadaşlar bir tane küçük bir zincir çekiyoruz. Sonra her halkamızın içine İkişer defa batıp 12 sık iğne yapıyoruz. 1, şuraya yine bir başlangıç ipi koyalım. Yerimizi belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar, şimdi bu 12 ilmeği hiç artırma veya eksiltme yapmadan yine örmeye devam ediyoruz. Zaten bunu ördüğümüz zaman kendiliğinden böyle yuvarlak olmuş olacak. Artırma eksiltme yapmadığımız için. Evet, şu 12 ilmeği kendiliğinden zaten ovalleşecek. Evet, bu şekilde 5 ya da 6 sıra, şunu da sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra olana kadar yapalım, büyütelim. Evet arkadaşlar, 12 tane ilmek olan sıraya kaç tane yaptık, arttırdık onu sayalım. Şuradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra büyüttükten sonra şimdi biraz küçülteceğiz, eksiltme yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu ipimi çıkartıyorum. Tekrar şuradan takıyorum. Arkadaşlar burada 3 tane eksiltme yapalım. 12'den 3 çıkarsa 9 kalır. 9 tane ilmeğimiz olacak şekilde 1, 2, 3 yapalım. Bir tane keselim. Eksiltmeyi nasıl yapıyorum ben? Şöyle bir tane sık iğnenin ön kanadından, diğer sık iğnenin de ön kanadından, evet, iki tane yan yana duran sık iğnelerin ön kanadından birer tane aldım ve bu şekilde kesiyorum. Kesme bu şekilde oluyor. Şimdi 4 tane sık iğnemiz oldu. 4.
5, 6, 7, 7 sık iğnemiz olurken bir tane daha keselim. 8 sık iğnemiz oldu. 8, 9, 9 arkadaşlar. Bu kadar yeter bence. Şurada bir tane de var. 10 olsun. Çünkü çok daralttığımız zaman örmesi çok zor oluyor. 10 tane sık iğnemizle şu an devam edeceğiz ve bu 10 tane sık iğne ile normal örgümüzü örerek kaç sıra örelim? 5 sıra daha örelim. 5 sıra daha şöyle örüp şurayı büyütelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolumuz da bitti. Bu kolunların aynısını yapın. Siz de şöyle keserken birazcık ip bırakın. Dikme payı olacak bunlar. Şöyle kollarımızı hazırladık. Sonra spike'ımızın da bacak tarafı bitti. İkinci bölümde geri kalan bölümleri tamamlayacağız. Şu çiçek gibi şapkası var arkadaşlar. Bunu da yapacağız hep beraber. Görüşelim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde ve başka videolar çektikten sonra inşallah çekmek üzere görüşürüz.